Emelce Lezzetli Anlar'dan herkese merhabalar, mutlu pazarlar diliyorum. Bu hafta sonu için nefis pirinçli safranlı börekler hazırlayacağım ve ailemin de çok sevdiği bu börekleri aile ziyaretimde onlara ikram edeceğim. Evet, hiçbir tarifte bulamayacağınız bir tüyom olacak sizler için. Bu tarifte hamur aşamasında göstereceğim bunu da size. Mutlaka videomu izlemenizi istiyorum. Ben mutfaklarınıza, sofralarınıza konuk olmayı çok seviyorum ve bu sebeple sizlerden istediğim şey kanalıma abone olmanız ve yandaki zil butonunu tıklamanız olacak. Beğeni yorumlarınızı da mutlaka bekliyorum tarif sonunda. Evet, öncelikle bu pirinçli, safranlı böreklerimiz için pilav hazırlama aşamamız olacak. Bir su bardağı pirincim var. Ben yıkayarak sularını süzdüm. Tuz ilavesiyle suda beklettim, ılık suda. Bir tatlı kaşığı safranım olacak. Öncelikle yağda pirinçlerimi kavuracağım. Ardından su ilavesiyle üzerine geçecek kadar biraz su ekleyeceğim. Safranlarımı ekleyeceğim. Bu şekilde pilav gibi öncelikle pişireceğim. Bu aşamaları da hep birlikte görelim istiyorum. Margarini ekleyeceğim şimdi. Evet, pirinçlerimi ekleyebilirim. Bahsettiğim gibi bir su bardağı pirincim vardı. Ilık suda dinlendirdim. Ve biraz kavuracağım. Evet, pirinçlerimiz kavruldu yeteri kadar. Üzerine geçecek kadar tuz ilave etmiyorum bu aşamada. Çünkü hamurumda zaten tuz kullanacağım. Artı tuzlu suda dinlendirmiştim. Yarım saat kadar. Üzerine geçecek kadar su ilave edeceğim. Biraz daha su eklemesi yapıyorum. Suyum ılık su, kullandığım su yeterlidir. Üzerine bir tatlı kaşığı demiştim ama dediğim gibi siz bu oranı istediğiniz gibi ayarlayabilirsiniz. Ben bu şekilde birazcık serpiştireceğim. Ve kapağımı kapatarak pişireceğim.
Pilavımı şimdi pişmeye bırakıyorum. Kısık ateşe aldım. Bu arada hamur aşamamı hazırlayacağım. Hamur aşamamız için malzeme listemi size aktarmak istiyorum. Böreğimiz için hamur malzemelerimiz aldığı kadar un kullanacağım. Ben içerisine şimdilik 2 su bardağı un ilave ettim. 2 yemek kaşığı yoğurdum olacak. 1 tatlı kaşığı toz mayam var. 1 tatlı kaşığı tuzum olacak. 1 fincan sıvı yağ ekleyeceğim. 1 adet yumurta ve işte bu lezzetim için hiçbir tarifte bulamayacağınız bir tüyo demiştim, bir sır demiştim size. Safranlarımı, arta kalan safranlarımı ılık suda haşladım ve suyunu süzdüm. Şu anda suyumuz ılık zaten. Bu suyu da ekleyeceğim ki hamurumuzun rengi de daha sarımtırak bir renk olacak. Görüntüsü ve lezzeti muhteşem bir hamur olacak. Evet, öncelikle yoğurma aşamamıza geçmek istiyorum. Dediğim gibi 2 su bardağı un ekledim. 2 yemek kaşığı da yoğurdum mevcut içerisinde. Yumurtamı ilave edeceğim. Harcımızın içerisine toz mayamı alıyorum. 1 tatlı kaşığı toz mayam olacak demiştim. Biraz ılık su ile toz mayamı açacağım. Evet, mayamız yeteri kadar çözüldü içerisinde. Harcıma ekliyorum. Sıvı yağımı ilave ediyorum. Safranımı ılık suda haşlamıştım. Süzdürerek, tam bir fincan değil zaten şu anda safranım. Bir fincan, yarım fincan kadar safranım mevcuttu. Suyunu süzdürerek harcıma ilave ettim. Azar azar, 2 bardak zaten unum mevcuttu içerisinde. Azar azar un ilavesiyle ben yoğurmaya devam edeceğim bu şekilde. Tuzumu daha sonradan ekleyeceğim. Biraz kıvam almasını istiyorum. Öncelikle mayamın diğer malzemelerle bütünleşmesini istiyorum. Bu arada pirinçlerimiz pilav gibi pişmek üzere. Bunların da kontrolünü yapacağım.
Hamurumuzu tezgahımıza da alarak tüm malzemelerimi ekledim. Tuzumu da ekledim en son. Tezgahıma da alarak yoğurdum. Yaklaşık 3,5 su bardağından biraz daha az un kullandım. İyice yoğurdum ve şimdi üzerini kapatarak hamurumu bir 15-20 dakika dinlenmeye bırakacağım. Ilık bir ortamda. Daha sonrasındaki aşamalarda da tekrar görüşmek üzere. Evet, hamurumuz dinlendi 20 dakika boyunca. Bezeler kopartacağım hamurumdan. Güzel yumuşak bir hamurumuz var. Bu bezelerimi açacağım. Daha sonra istediğim şekilde şekillendirerek iç harcımı ekleyeceğim içerisine tabii ki. Kızartacağım. Öncelikle görmenizi istiyorum. Önce bir tabak açacağım. Eğer siz de benim gibi hamur işleriyle, hamurla uğraşmayı çok seviyorsanız mutfağınızda bol bol yapacaksınız bu ve bunun gibi tarifleri. İyice inceltiyorum hamurumu. İstediğimiz kadar açabiliriz. Önemli olan kalıbımıza sığması ve ince olması olacak. Ben bu şekilde bir kalıp tercih ettim. Daha önce de böyle bir kalıp kullanmıştım. Pasta malzemeleri satan tüm marketlerde bulabilirsiniz bunun gibi kalıplardan. Evet, gördüğünüz gibi incecik bir hamurum var. Üzerini açacağım. Hamurun büyük olması, küçük olması önemli değil. Çünkü zaten katladığımda göreceksiniz dış kenarda kalacak artanlar. Bu arada pilavım da oldu. İç harcım. Gördüğünüz gibi içerisine ekleyeceğim. Yarım kısmı bu. Bu kısma pirinçlerimi ekliyorum. Kapağım bu taraftan kapatacağım. Şöyle yapalım, hemen düzeltelim. Bakalım kapatacağımız yer. Evet, yana gelecek.
Düzeltmemizi gerçekleştirdik. Üzerine kapağımı kapatıyorum. Gördüğünüz gibi bu şekilde bastırıyorum. Diğer hamur kenarlarım düzgün bir şekilde hemen çıkacak. Hamurumu tekrar yoğuracağım. Gördüğünüz gibi çok güzel kenarları tırtık, kendi içi pufidik pufidik bir hamur oldu. Börek pişecek. Daha sonra kızartma aşamamızı bezemizden, hamurumuzdan yine bir beze elde ettim. Bezemizi de açacağım. Bezemizden de açtıktan sonra bir börek elde edeceğim. Pirinçli safran. Hamurumu yine açıyorum. Burada açma aşamasında zorlanırsanız ondan yardım alabilirsiniz. Kısmını düzeltelim hemen. Fazlasını alacağım. Evet, ince bir hamur açtım. Kalıbımı koyacağım. Üzerine kapatıyorum. Pirinçlerimi ekliyorum. Puf puf kabaracaklar. Üzerine kapatıyorum hamurumu. Gördüğünüz gibi bastırıyorum kenarlardan. Kenarlarını çıkartması gayet kolay. Hayatımızı kolaylaştıran, pratik hale getiren bence muhteşem bir aparat. Evet, gördüğünüz gibi diğerinin yanına hemen alıyorum. Ben bu şekilde hazırlamaya devam edeceğim diğer hamurlarımı ve pirinçlerimi. Kızartma ve sunum aşamasını tekrar sizlere aktaracağım. Evet, böreklerimi kızartmak için yağımı kızdırmaya başladım. Yağım muhtemelen şu an kızmış durumda. Burada 6 tane var. Yaklaşık 10-12 adet kadar börek çıkmaktadır bu tariften. Gördüğünüz gibi bu şekilde. Siz tabii ki farklı kalıp kullanabilirsiniz ya da kenarlarını bıçak yardımı ile kesebilirsiniz. Tercih size kalmıştır. Çok dikkatli bir şekilde böreklerimi ekliyorum.
Kızarırken puf puf olacaklar. Videomu izliyorsanız lütfen kanalıma abone olmayı unutmayınız. Yandaki zil butonuna tıklamayı unutmayınız ki evlerinize, sofralarınıza, tariflerimle daha çok konuk olabileyim istiyorum. Beğeni ve yorumlarınızı lütfen ihmal etmeyiniz. Bunlar benim için çok önemli. Evet, böreklerimizi kızartmaya başlıyorum ben. Evet, böreklerimin ben bir kısmını kızarttım. Gördüğünüz gibi. Diğer kısımlarını da şu an kızartmaya devam ediyorum. Onlar da kızardıktan sonra sunum aşamamızı size aktarmış olacağım. Sizinle paylaşmış olacağım. Bakın pişerken nasıl güzel kabarıyorlar hemen. Kontrollü bir şekilde çevire çevire bu şekilde pişiriyorum. Yağımızı hemen silelim. Gördüğünüz gibi bunlar da kızarmış. Pirinçlerim zaten pişmişti. Çok fazla kızartmama gerek olmayacak. Tekrar bir döndüreceğim bu tarafını. Benim için ikisi de yeterlidir. Gördüğünüz gibi kabar kabar puf puflar. Evet, ben böyle diğer böreklerimi kızartmaya devam edeceğim. Gördüğünüz gibi nefis lezzetiyle safranlı, pirinçli böreklerim şu an için hazırlar. Deneyen herkese şimdiden afiyet olsun. Emelce Lezzetli Anlar'dan sağlıklı, mutlu günler diliyorum.